Bu göreve gelmen için çok çalıştım. Ninjalar olayı bütün gözleri üzerimize çekti. İtiraf etmeliyim ki basına, halka üstlerine verecek iyi bir cevabın yok.
Siz hemen cevap bulabiliyorsunuz efendim. Aslında onları yakalamamız an meselesi. Yalnız biraz zamana ihtiyacım var. Sizin basında çok dostlarınız var. Dediklerinizi yapacaklarına kalpten inanıyorum.
Bu işi başarman şart. Kısım şefliği seni bekliyor.
Ninjalar olayı çok büyütülüyor. Bizim teşkilatın gücüne ve dolayısıyla sizin desteğinize çok güveniyorum.
O tarafı bana bırakın. Bu işleri iyi becerdiğimi bilirsiniz. Fakat yakın zamanda televizyon ve basına malzemeler vermemiz gerekiyor.
Türk polisi sorun olur mu?
Nasıl biri?
Türkler fazla dürüst oluyor efendim.
Bu ülkede para, siyasi güç, her şey elimde. Yapamayacağım hiçbir şey yok. Sayın Başkan'la bile istersem telefonu açar konuşurum. Birini istersem üne paraya boğarım. Eğer birine kızarsam bir anda paçavraya döndürürüm.
Hı. Bunları bana niye anlatıyorsun?
İşte hakkında yazdığım rapor, seni övdüm, istediğim Türkiye'ye dönmen.
Seni öldürmek için ninjalar bekliyor.
Daha önce de denediler, ben hepsini yakaladım, benim gücüm sonsuzdur.
Yakaladıkların ninja değildi.
Kimse bana erişemez!
Ninjanın sana erişmesi için en az 1000 türlü yolu var.
Kendini önemli bir adam gibi göstermek için durmadan yalan söylüyorsun. Dönüş biletin alındı.
Buradan gideceğimi kim söyledi sana?
Gideceksin dostum, gideceksin. Aksi halde hakkında öyle bir rapor yazarım ki polislik hayatın biter.
Görevim bitmeden bir yere gitmem.
Görüşürüz.
Buraya nasıl geldin?
Adresinizi bir müşterek dostumuzdan aldım.
Ne istiyorsun?
Aranıza katılmak istiyorum.
Kimsin?
İşsiz, güçsüz biri. <laughs> Para kazanmak istiyorum. Şöhretinizi duydum da.
Ha, marifetin nedir?
Hiçbir şey bilmem. Ama aranızda çabuk öğrenirim.
<laughs> Bununla güreşebilir misin?
Yenerim.
Fazla dayanamazsın. Bir ton da sopa yersin, anladın mı? <laughs>
Nasıl? Aranıza katılabilir miyim dersiniz?
Hadi şimdi defol, biz seni buluruz. Bu herifi gözüm tutmadı. Onu takip et.